Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde elimde olmuş olan ve mantar ilaçlaması yapmış olduğum ama kesinlikle ben fayda etti diye düşünüyordum. Ama hiç fayda etmedi arkadaşlar. Ben de daha önceki e, ilaçlarımdan bulmaya e, çalıştım. Bulmaya çalıştım şöyle diyeyim. Bakın bu benim e, daha önceden kullanmış olduğum ilaç. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ridozep diye, Ridozep diye bir ilaç. Bu mantar ilacı. E, ben buna ilaçlama yaptım diye düşünüyordum bunlara. Ama e, tekrar e, mantar daha çok ilerlemiş ve ben fark etmedim ilaçladım diye de bir böyle rahatlık, rehavet gelmiş üstüme. Bakamadım. Bakın bu da yılan kaktüsüm. Bunların üçü de aynı yerdeydi. O yüzden e, ne yapıyoruz? Bu şekilde mantar hastalığı olan bitkilerimizi birbirlerinden gerçekten uzaklaştırmamız gerekiyor. Bunda ilerlememiş ama şunda gayet e, çok, bu biliyorsunuz krasula türü. Bu bende sürekli mantarlaşıyor. Bakın mantara krasulalar çok yatkındır arkadaşlar. Bakın elimde de bu şekilde iki buçuk litrelik ilaçlama bidonum var. Pompa bu. Bu şekilde bu ilacımdan bir tatlı kaşığı alıyorum. Ay döküldü. Bu şekilde. Aşırı da ilaçlama yapamıyorum ben arkadaşlar. Çünkü e, bahçede biliyorsunuz kedi yavrularım var. E, kedimiz doğurdu. Onlara da zarar vermek istemiyorum. Minam var. Korkuyorum dolayısıyla böyle bir tel, çubuk, çöp şiş elinize ne geçerse iyice bir karıştırıyoruz ilacımızı. Ve eldiven kullanıyoruz. Bu şekilde. Şimdi e, bunlara ilaçlama yapacağım. Bakın bu görmüş olduğunuz benim atlasım. Bayağı yaşlı bir atlastır bu. Nereden baksanız beş altı yaşındadır. Bundan bayağı bakın buraya üretimler de yapmıştım. İlaçlama yaptığım zaman. Ama onu videoya almamıştım. Bunun için ayrı bir video hazırlayacağım. Bu şekilde önce şundan başlamak istiyorum. Bakın ne kadar uzamış. iki metreyi geçti arkadaşlar bunun boyu. Şu e, hasta olan yaprakların hepsini alıyorum bu şekilde. Bakın o kadar çok hastalık ilerlemiş ki ve ben biliyorsunuz bir sürü e, bitkim olduğu için ilaçladığımı düşündüm. Bununla alakalı Güney Mumoğlu kanalımda gene bir video var arkadaşlar. Onu da yorumların başına sabitleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Çok güzel gelişti, çok güzel oldu. Ama krasulalar arkadaşlar mantara aşırı yatkınlar.
Bunun bebekleri de var. Bu hasta olan yaprakları ilaçlıyorum. Onlar bebek veriyor, aşırı hasta olmayanlar. Öyle bir videom var. Onu da sizler için yorumların başına sabitleyeceğim. Bakın aşırı derecede hastalanmış arkadaşlar, bakın. Yani bu bebeklerden, bu yapraklardan bebek elde edebiliyoruz. Şu hasta olan yaprakları alıyorum ki yeni çıkacak sürgünler sağlıklı çıksın. Yaprak da bebek verdikten sonra zaten görevini, işlevini bitirdiği için ilaçlamış olduğumuz yapraklardan bulaşmıyor onlara. Ama daha önceki kullandığım ilaç e, daha güzeldi. İki defa ilaçladım ve hemen e, mantarı geçmişti. Bundaysa hiç fark etmedim. Mantar ilaç, e, ilaçlaması yaptıktan sonra bir bakayım dedim, e, düzelme var mı? Arkadaşlar bir baktım, mantar bayağı bir ilerlemiş. E, yanındaki çiçeklerime de sıçramış. Öyle bir şey de var. Biliyorsunuz mantarın öyle pis özelliği var. E, bulaşıcıdır. Yanındaki bitkilere de bulaşıyor. Yani bunlar tam dip dibe değildiler. O şekilde yapmış olmama rağmen bakın resmen kırılıyor yapraklar arkadaşlar. Çatır çutur yapraklar kırılıyor. O kadar çok hasta yani bitkimiz. Bütün bu hasta olanları alıyorum ki e, biliyorsunuz mantar lekeleri geçmiyor. Yani ne kadar ilaçlasanız da boş mantar lekeleri geçmez. Onları temizlemeniz şart. E, görüntüleri hiç hoş olmuyor. Bu şekilde bitkimiz biraz kelaynak gibi oldu ama sıkıntı yok. Bunu da buradan kıracağım. Şunu da buradan kıracağım. Bakın arkadaşlar nasıl kırılıyor yapraklar. O kadar çok kötü olmuş yani bitkim. Yani üzüldüğüm, ilaçlama yaptım ama demek ki aldığım ilaç iyi değil. O yüzden ziraatçıdan tekrar gidip eski ilacımdan aradım, buldum. Bize yakın bir tane ziraatçı var. Normalde hep oradan alıyorum. Bu sefer yoktu bu ilacımdan. Bakın bunları da ayrı ayrı ilaçlayacağım. İlaç hiç ziyan olmasın. Bu şekilde ilaçlamasını yapıyoruz. Bunları üretime almıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kılçık atlas dediğimiz. Bu uzun yıllar içinde çiçek açıyor.
O yüzden e, yeni ilaç almışsanız ve ilk denemenizse illaki denemeler yapmanızı tavsiye ederim. E, benim başıma geldi, sizin başınıza gelmesin. Ben ilaçlama yaptım diye sevinirken hastalık bayağı bir ilerlemiş ve ben hiç fark etmedim. İçini dışını öyle güzelce dallarına, bakın dalları bile mantar olmuş. Kampifriler arkadaşlar çok hızlı, yani sadece kampifri değil, kamp ateşi değil. Bütün e, krasula türleri mantara diğer bitkilere göre çok daha yatkın oluyorlar arkadaşlar. Şunları da bu şekilde ilaçlıyoruz. Bunları hemen dikmeyeceğim. Aralarından sağlam olanları seçeceğim. Biliyorsunuz kırıldılar koparken. O kadar çok hastalık ilerlemiş ki fark etmedim bile. Yani bütün bitkilere eşit olarak ilaçlama yapıyorum ben. Ama bunda bu krasuladan çok çektim arkadaşlar. Umarım şimdi de gider diye düşünüyorum. Ama bu krasuladan e, çok çektim, öyle söyleyebilirim. Bu da yılan kaktüsüm. Uçları değmiş ona ve oradan bulaştığını düşünüyorum. Bu lekeler gitmeyecek, onu söyleyeyim sizlere. Mantar ilacı bu şekilde. İlaçlama yapsanız bile e, oluşan lekeler gitmez. Güneş yanığı gibidir aslında. Her tarafını güzelce ilaçlıyorum. İlacın her yerine geldiğinden emin olun. Ben bunları dün sulamıştım. Sulama yap- yaparken fark ettim zaten. Bu şekilde yeni sürgünleri de ilaçlıyorum ki bulaşmasın diye. Bu benim yılan kaktüsüm. Çok güzel çiçekler açıyor. Bu da benim atlasım. Onu da ilaçlayayım. Bunun için size ayrıyeten bir video çekeceğim. Bu baya bende gelişti. Ben bundan bir sürü satış da yaptım. Bakın. İlacın her yerine geldiğinden emin olmak istiyorum.
Şimdi Krasula kamp ateşi bebeklerini de ilaçlayacağım. iki üç gün sonra tekrar bir ilaçlama daha yapacağım önümüzdeki hafta. Bunları da yaklaşık bir iki saat bu şekilde bırakacağım. Arkadaşlar bugünkü videom bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mantar ilaçlamasını sizinle beraber paylaştım. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, bunları önümüzdeki günlerde tekrar sizinle beraber paylaşırım. Bunların çeliklerini almış olduklarımı da e, birkaç gün sonra toprağa saplayacağım. Yaraları kurusun diye. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.